Mesafeyi koruyun arkadaşlar. Ankara'da yapılan şiddeti biz, sağlık çalışanlarına yapılan şiddeti kınıyoruz biz. Hiçbir zaman el kalkmaması gereken, el, el öpülesi gereken sağlık çalışanlarımız yaklaşık sekiz aydan beri çocuklarından, eşlerinden, evlerinden ayrı kalıp bu pandemi sürecinde gece gündüz demeden çalışmaktalar. Şimdi bunlara karşı bir de şiddet uygulamak mümkün değil. Sağlık çalışanlarına şiddeti kınıyoruz. Kadına şiddeti kınıyoruz. Yaşlı şiddeti kınıyoruz. Çocuğa şiddeti kınıyoruz biz. Hiçbir zaman Türk örf adetlerinde olmayan şeyler maalesef bu son süreçte yaşanmaktadır. Ülkemizin bir an önce gerçek anlamda toparlanması, sağlık çalışanlarına sahip çıkması, her anlamda gerekse maddi yönden, gerekse maaşların artırılması, çalışma düzeninin, çalışma şeklinin bir düzenlenmesi ve onların gerçekten baş tacı olduğunu bilinmesi gerekiyor. Biz her zaman Türk devletinin, Türk çalışanının, Türk anasının, Türk çocuklarının, büyüklerimizin yanındayız biz. Bu olmazsa olmazlarımız. Biz işte ne diyebilirsin ki senin başın ağrıyor, doktora geliyorsun. Herhangi bir yerine inciniyor, doktora geliyorsun. Efendim bir şey olduğu zaman ben doktoru döveceğim. Yok böyle bir dünya kardeşim, böyle bir dünya yok. O zaman doktora saygı duyacaksın. Hemşire saygı duyacaksın. Çalışan temizlikçisinden başhekimine kadar saygı duymak zorundayız. Çünkü bunlar bizim analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz. Bunlar bizim evlatlarımız. Yani balkonda da alkışladık. Burada da sağlık çalışanlarımız hep beraber muhtarlarımız var. Tekrardan alkışlıyoruz. Onların elleri öpülecek elleri var. Onlara şükranlarımızı, teşekkürlerimi sunuyorum ben.
Yaşanan e, sağlık personellerine yönelik şiddeti biz de kınıyoruz personel olarak. Aynı zamanda e, bir eğitim araştırma hastanesinde yönetici olarak ben de kınıyorum. E, bu arada köy muhtarlarımıza, cemiyetimize Adıyaman e, bize verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Mutlu olduk mu hocam? Nasıl buldunuz böyle bir şey?
Tabii yani böyle bir şey düşünmeleri bile bizim e, arkadaşlarımızı motive etme açısından güzel bir e, davranış. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar buyurun size. Arkadaşlar, hocam siz de buyurun. Hocam, arkadaşlar hocam. Evet. Siz de öbür arkadaşlarımıza, siz de buyurun. Hocam tekrar size ikram ederim. Arkadaşlar söylüyor. Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam. Tekrardan evet. Bu alkışlar gerçekten can gönülden geliyor. Bunu özellikle bilmenizi isterim ben. Yani şu an buradayız ama basın açıyor ama bütün akşam her zaman için sizin için. Bunu da şey götürelim. Osman nereye indirelim? Bunu diyorsun. Osman nereye indirelim? Bence. Niye bunu anlatmadın?
Kınamak adına hem de
Görüşürüz.